Kazanmak için savaşıyorsan yenilirsin. Kendini üstün görürsen yenilirsin. Soğuk ve intikam için savaşıyorsan çoktan yenilirsin. Hükmetmek için savaşıyorsan belki bir süre hükümdar olursun. Ama er ya da geç yine yenilirsin. Kendine hep soracaksın. Ne için savaşıyorum diye. Ne için savaşıyorsun? Sen de kendi geleceğin ve özgürlüğün için savaşmalısın asker.
Allah'tan başka hiç kimseden korkumuz yok bizim. Yüzyıllarca bu toprakları istediler. Ama ne bugün ne yarın istediklerini alamayacaklar. Şehitlerimizin kanıyla sulanan bu vatanın evlatlarının gücünü düşmana gösterelim. Şanlı geçmişimiz, geleceğimiz, toprağımız, doğmuş, doğacak çocuklarımızın özgürlüğü için süngü takılacak. Tak!